Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte hakemlik kariyerimde çok deli dehşet kararlarla ligin altını üstüne getiriyoruz dostlar. Videoya başlamadan önce sizlere çok önemli bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani hepinizin bunu bilmesi gerekiyor. Bunu kesinlikle sizden saklayamam. Sizler benim ailemsiniz. Bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ki. Az önce bir sıçmışım.
Siktir git it. Taşak geçiyor benimle.
Ama bugün nasıl olmuşum babuş?
Saçların cinayet olmuş ha.
Çok mu iyi olmuş, çok mu faç olmuş? Adam gibi yorum yap bak. Yorumlarda bekliyorum ha.
Kapat.
Evet arkadaşlar, konuyu fazla dağıtmadan bugün hakemlik kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Normalde onu tek videoluk yapacaktım ama videoyu sevdiğiniz için, bir de bugün en son yöneteceğim maç Beşiktaş ve Fenerbahçe derbisi olacağı için bu videoyu çekmek istedim. Bugün de Fenerbahçe ve Beşiktaş derbisini yöneteceğiz. İyi olan kazansın. Önceki maç Galatasaray Fenerbahçe maçı berabere bitmişti. Çok bir keyif alamadık yani. Kavga falan da çıkmadı. Çok hoşuma gitmedi yani. O zaman arkadaşlar lafı daha da uzatmayalım. Sizler görgüsüz gibi like butonuna basarken ben de hızlı bir şekilde videoya geçiyorum. Ya ben böyle de dik oynanan oyunlar hiç sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Adamlar bunu mobil yapmışlar. Mobil oyunu var bunun, bilgisayar sürümü yok. Var mı lan yoksa? Lan varsa ben niye çekmedim? Yok herhalde. Yok yok lan. Olsa çekerdim.
Ne verdiniz, ne yedirdiniz?
Yine benim Alzheimer'lık başladı. Akışına bırak. Oynamaya devam ya. Evet arkadaşlar, düdüğümle birlikte maçı başlatıyorum. Başla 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 başla. Ha. Aldığımız yerden hakemliğimize devam edeceğiz. 10 numara bir hakemiz zaten. Şuradan görüyorsunuz, ateşli bir hanımefendiyim ben. Yönettiğim maçlar sorgulanmaz bile, görüyorsun, topa bile yetişemiyorum anasını satayım. Şu top benden hariç ötede oynanıyor ya. Adamlar 10 numara gol attı vallahi, gittiler attılar. Güzel topu oynatıyoruz, evet iyi hoş. Aha ne oldu, bir şey oldu. Oğlum ne oldu orada, bir işi vardı sadece. Ne oldu izleyelim bakalım. Adamdan kurtarmış, gol atmış. Offside oğlum bu. Yani bunu incelemeye gerek yok abi, bu offside direkt. Ben bu golü hiç incelemiyorum bile abi. Bu direkt offside. Bak gördün mü, adam mükemmel dedi. Tabi oğlum, biz boş adam değiliz ya.
Helal olsun ulan.
Yapıyoruz bu sporu. Yani bu sporu yapıyor olmasak burada bize hakemlik görevini vermezlerdi. Evet, ikinci yarıya başladık bu arada arkadaşlar. Ben laf konuşurken hemen topa oynatmaya başladılar. Ağrı Spor önde giderken Ali Beyköy Spor. Aha ne oldu oğlum, gol oldu işte. Tamam, şutu çekti, ondan sonra yere düştü. Devam abi, bu ne anasını satayım, karı kız oyunu mu oynuyoruz lan burada, devam işte. Şu adama kırmızı kart vereceğim. Topsuz yerde tuttu adama, faul yaptı. Devam. Ali Beyköy'e de golü vereceğim. Gol. Kırmızı kart yanlış mı?
Nasıl ya?
Lan nasıl yanlıştı oğlum, 10 numara yaptım ben bence. Neyse, hakemlikte böyle yanlış kararlar olabilir. Biz orada herhalde sarı kart verecektik. Oha, top burada oynanıyor anasını satayım. Orada ne oldu? Yetişemiyorum bile anasını satayım. Aha, yetişemedin diyor. Pozisyon gitti, yapacak bir şey yok. Top burada oynanıyordu, ben anlamadım yani. Bir anda orada bir şey, olaylar döndü. Değişik değişik fantaziler deniyorlar benim üstümde. Aha gene bir şeyler oldu. Atış kontrolü mü? Tacı yanlış mı attılar, ne yaptılar?
Tamam öyle atmış. Tamam verdi adamına. Ayağı çizgide olduğu için mi? Ben bu pozisyonu bilmiyorum abi. Şimdi ben gerçek bir hakem olmadığım için bunu bilemiyorum. Bunu Google amcaya soracağım. Ya da ChatGPT'ye mi sorsam? Ya da Google'a soralım ya. Taç kullanırken çizgiye basılır mı? İki ayağın tacın kullanıldığı anda yerde olmadığı durumlarda taç geçersiz sayılır diyor. Ama burada çizgiye basıp basmamayla bir alakası yokmuş. İki ayağı yerde mi değil mi ona bakacağız. VAR'a gidebilir miyiz? Bir VAR'a gidelim, kontrol edelim. Şimdi kardeşim iyi güzel akrobatik hareketler yapıyorsun da tacı kullanırken iki ayağın yerde mi değil mi ona bakacağız. Şimdi 1 2 hop. İki ayağı yerde abi adamın. Adam 10 numara duruş pozisyonunda bulmuş yani. Adamın ayakları yerde. Şuradan bakıyorum adam çizgiye de basıyor. Ben bu taçta bir sıkıntı göremedim. Devam edin oğlum, devam et. Avantaj oynattık. Güzel, doğru bildik bak. Demek ki Google amca da doğru söylüyor. Biz de doğru bir karar aldık. Adamlar gol attı bu arada. Maç başlar başlamaz bitti. Verdiğimiz kararların da sadece bir tanesini yanlış vermişiz. Bu çocuğa sarı kart verecektik. Tuttuk kırmızı kart verdik herhalde. Olur, insanlık hali ne olacak sanki. Ben de hata yapabilirim. En fazla 2-3 maç cezalı olur. Bir şey olmaz. Büyüyünce geçer, unutur abisi. <laughs> Futbol bilgi testi mi?
Gene günlük rutin şaka.
Beni futbol bilgi testine sokuyorlar. Ne oldu? Niye böyle bir şey yapıyorlar? Herhalde yanlış kararlar aldım diye beni test ediyorlar arkadaşlar. Hakemler bir futbol maçında kullanılan zamanı ne ile ölçerler? Kronometre. Tamam doğru bildik. Tamam. Kafa var bende. Kafam çalışıyor.
Bak sen paşama ya.
Hakem oyuncular yaralandığında müdahale eder mi? Ya böyle saçma sapan bir soru görmedim ya. Sağlık ekibini çağırırlar abi ha. Doğru cevabı bulduk. Neymar JR nere? <laughs> Ya oğlum bu ne gerizekalı bir soru. Tabii ki İspanyalı. Seni denedim. Seni denedim, düştün. Brezilyalı. Brezilyalı olacak. Doğru olan Brezilya'ydı. Futbolda kaç oyuncu değişikliği yapılabilir? Ha bak şimdi sıçtık. Ben 5 diyorum ama 5'ti. 5 5 doğru tamam. 5 taneydi. Buffon hangi takımın efsanesi? Juventus. Bunu bilmeyen de gitsin anasıyla birlikte gün yapsın yani. Evet. 100 tane altın verdi. Enerjimizi de kazandık. Aha bir şeyler diyor. Hayat seçimleri. Mühendislerden biri kaza geçirdi. Yerine geçebilir misin diyor. Kabul edersek 35 lira para var. Burada da reddedersek 10 enerji geliyormuş da. Abi para nerede, biz oradayız. Para var işin ucunda, ben giderim oraya.
Ulan ne ibnesinler.
İlk maçı çok güzel yönettik bu arada. Şimdi ikinci maça çıkacağız. Çankaya ve Çayeli. Üf, iki tane takım çekişmeli olacak bak bu maç. Bak gene beni bilinmeyen bir numara arıyor. Alo ne diyorsun? Çankaya takımına bir adet kırmızı kart göster. Öyle edepsiz teklifler yapmayın demedim mi lan ben size?
Ayıptır ya.
Maçı başlatıyorum abi. Hak eden kazansın. Öyle yok onu kayırdın bunu kayırdın olmaz. Öyle offside'ımsı kararlar veremem ben. Hak eden kazansın abi. Oyununu oynasınlar kazansınlar. Topu takip edelim bakalım. Abi topa da yetişemiyorum ki ya. Oynayın oğlum topunuzu oynayın. Aha adamlar gol attı. Ne oldu? Bakalım gol attı, kafayla önledi. Ama gol içeride mi dışarıda mı şimdi? Şüpheli olan yeri bu. VAR'a gidebilir miyiz? Ben bu pozisyonu inceleyeceğim. Şimdi şöyle farklı bir açı almam lazım benim burada. Adam çok içeride bak. Adam çok içeride. Gol olmuş. Topa baksana, top nerede? Çizgi nerede?
Ah bir de ıslık çalabilsem. Ulan Çayelili oyuncu sen üzüldün ama ben sana golü veriyorum oğlum hadi. Gol attın oğlum üzülme. Adam golü önlememiş, içeride tutmuş topu. Devam devam devam. Şuradan şu düdüğü alalım abi. Düdüğümüzü aldık. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama düdüğü aldık. Evet topu kullandılar. Adamlar dışarı attı. Maç devam ederken biz de topu takip ediyoruz arkadaşlar. Aha acele et, ne oldu? Pozisyonu inceleyelim bakalım. Oo sen de. Voleybol mu oynuyoruz anasını satayım? Adam elini aldı götürdü lan topu. Bu oyuncuya sarı kart vereceğim. Topu eliyle alıp götürdüğü için Çankayalı oyuncuya bir şey demeyeceğiz. Bu pozisyonu da avantaj oynatmayacağım. Çankayalı oyuncuya serbest vuruş veriyorum. Ya tabii mükemmel olacak oğlum. Ben veriyorum çünkü kararları. Adamlar golünü de attı vallahi. Görüyor musun? Bir tane yaptığı yanlış gole mal oldu adama. Devre arası da bitti. Tekrardan maçı başlattık arkadaşlar. Evet devam devam devam. Oynayın oğlum oynayın. Seri şekilde oynayın. Topa da bir yetişebilirsem çok güzel olacak. Lan top burada oynanıyor. Orada ne oldu anasını satayım ya. Güzel bir çalım atmış adam. Güzel ikinci çalımı da atmış. 10 numara çalımlar. Yere atmış kendini. Kendini yere atıp beni kandırmaya çalışıyorsun değil mi? Yer mi oğlum lan Anadolu çocuğu? Gel lan sana sarı kart vereceğim. Ben aldatmaya çalıştığın için sana sarı kart. Avantaj oynatıyorum bunu da. Nasıl avantaj değil? Oyuncuya sarı kart verdim, kabul oldu. Avantajı da kabul etmedi. Aa, adamlar gol attı lan avantajdan. <laughs> Abi bence doğru bir karar verdik orada. Adam beni kandırmaya çalıştı anasını satayım. Aha onlar da gol attı. 2-2 oldu oğlum maç. Dur eğer konuşmayı öğrenirsem maçı devam ettireceğiz derken bir pozisyon daha geldi. Ne oluyor oğlum burada? Tamam pasını vermiş. Oyuncu almış. Topu kesmiş adam. Burada bir şey yok abi. Adam Ramos gibi topu kesmiş. Hiçbir şey yok. Kart mart vermiyorum. Avantaj.
Senin kafanı.
Abi nasıl kötü olabiliyor ya? Adam topa müdahale etmiş işte. Ben anlamıyorum harbi ya. Ya bunların top bilgisi yok ya da ben malım. Verdiğimiz kararların sadece iki tanesi yanlış. Şu doğruydu oğlum. Avantaj oynatmam doğruydu işte. Ben doğru yapıyorum, beni kandırıyorlar ya. Bence ben gayet de güzel maçları yönetiyorum. Şimdi bu maça çıkacağız. Edirne ve Hopa Spor. Evet düdüğümle maçı başlattım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyunda devam ediyoruz. Oynayın oğlum oyunu. Lagaluga yapmadan seri şekilde oyununuzu oynayın. Aha ne oldu gene, bir şeyler oldu. Durun bakayım durun. Her maçta bir kavga çıkacak diye korkmaya başladım artık. Çok sert giriyorlar. Pozisyonu inceleyelim bakalım. Evet topa müdahale. Burada bir şey yok. Devam, avantaj oynatacağım ben bunu. Avantaj.
Salak yemin ederim.
Abi ben anlam veremiyorum bu. Lan oğlum topa müdahale yapıyor adam ya.
Aynen kardeşim.
Bundan sonra her şeye faul vereceğim. Kırmızı kart vereceğim lan. Ben iyi bir hakem olmaya çalışıyordum ama siz kaşındınız. Oynayın bakalım oğlum, 7 numara topu nereye götürüyorsun ya? Yetişemeyeceğim şimdi oraya. Neyse geldim, durun. İzleyelim bakalım abi pozisyonu ne olmuş. Topu sektirmiş. VAR görüntüsüne gidebilir miyiz? Bir VAR'a gidelim ya. Bir çözmem lazım olayı. Üçüncü bir kamera açısı alalım şuraya. Evet adam oraya ayağını uzatmış. O topa karşılık vermiş. Onun ayağına bacağına sürtmüş galiba. Yani bacağına sürtüyor ama şurada adamı öyle bir coşku geliyor ki adam sanki yerinden hoplatılmış gibi ağzı üstü yere atıyor kendini. Yani bu bildiğim biraz sahtekarlığa giriyor. Bence burada bir şey yok. O kırmızılı futbolcuya sarı kart vereceğim. Ben aldatmaya çalışıyor. Sana sarı kartı çaktım oğlum. Hopal oyuncuya da bir şey demeyeceğim. Topu da hopal oyuncuya veriyorum yani. Hakem atışı var burada.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Abi nasıl oluyor lan böyle bir şey? Aha hakem atış, adamlar benim yüzüme gol attı bak. Çok kötü bir hakem olmaya başladım ben ha. Heyecan falan mı yaptık, ne yaptık anasını satayım ya. Bildiğim maçı satıyorum şu an arkadaşlar. Adamın ahlaksız teklifini kabul etsem daha iyiydi. En azından para alırdık bak. Allah. Adamlar öne geçti anasını satayım. Keşke ahlaksız teklifi kabul etseydik. En azından paramız olurdu. Yine satıyoruz maçı, yine satıyoruz bildiğin. Ha ne oldu? Ne oldu gene? Topu kuytu köşelere götürüyorsunuz anasını satayım benim önümden. Ne oldu? İzleyelim.
Dayı bu ne koyayım ya?
Edirneli oyuncuya kırmızı kart. Çık lan dışarı. O hareketi bir daha yap da göreyim bakayım hadi. Topal oyuncuya da serbest vuruşu verdim. Ha şöyle abi ya. Güzel güzel kararlar verin ha. Maç 3-1 oldu. Topallılar yeniyor arkadaşlar. Hoppa hoppa Gangnam Style.
Kral siktir git.
Ne oldu lan, şurada bir şey oldu arkadaşlar. Olay o kadar hızlı gerçekleşti ki ben bile göremedim. Bir dakika durun. Şimdi çözeceğiz olayı. Vurmuş ananı Oha! Sen nesin oğlum? O nasıl bir kurtarış şekli? Yuvara gidebilir miyiz? Şuradan bir yan kamera açısı alalım da bakalım bakalım. Top içeri giriyor mu? Girmiyor mu? Evet, adam kafayı göndermiş. Top tam giriyor gibi. Gol abi gol. Araya bir parmak girecek kadar boşluk olduğu için çizgiyle buna gol demem lazım o yüzden. Gol! Bence doğru bir karardı. Aynen öyle. Doğru bir karar vermişiz. Adam da bizi onayladı. Yani bazen hatalarımız oluyor ama hatalarımızı telafi edebiliyoruz. Evet, maç bitti. Abi çok hata yaptık bu maçta ya. 1, 2, 3, 4, 5. Ondan sonra var mı? Yok. 5 tane hata yapmışız. 5 tane doğru karar vermişiz. 5'ten 5'i çıkartsak 0 yapar. Yani hatam yok.
Mantığına sıçayım.
Bu arada birkaç tane de görev yapmışız. Şunları toplayalım bari. Belki kasadan güzel paralar çıkar diyeceğim de. Daha şurayı doldurmamız lazım. Evet, bir sonraki maçımız Kırşehir ve Nevşehir'leymiş. İyi olan kazansın abi. Çok laf konuşmaya gerek yok. İkisini de bilmiyorum yani. İyi olan kazansın. Evet, maçı başlatıyorum. Maç başladı. İyi olan kazansın. Adil bir şekilde burada sizinle birlikte top oynatacağız. Aha, başlar başlamaz faul oldu. Geliyorum. Oo, adam süpürmüş gitmiş, süpürmüş. Az daha kaysa bizim eve yollayacak lan adamı. Burada Nevşehirli oyuncuya mecbur kırmızı kart vermek zorundayım. Yapacak bir şey yok Keltoş. Kırşehirli oyuncuya da serbest vuruşunu verdik. Doğru karar. Çok doğru bir karar verdik şu an. Maç şu an sakin gibi. Bir kavga yok, dövüş yok. Bir tane kardeşimiz sadece kırmızı kart yedi. İki kişi offside'da, o top alırsa offside olur. Aha bak, offside olur dedim ben. Gol attılar ama gol kontrolü geldi. İzleyelim bakalım ne olmuş. Top nerede? Top orada. Adam eliyle atmış. Adam eliyle gol atmış. Sen Maradona mısın anasını satayım? Hangisi attı o eliyle? Ya ananı. Takip etmedim ben, aklıma tüküreyim ya. Ya param da yetişmiyor ya. Oğlum sen attın değil mi? Şu attı lan eliyle. Bu attı bu. Bu adam siyahi. Ben turuncu bir el görmüştüm. Sana kırmızı kart veriyorum oğlum. Elinde gol attığın için sana kırmızı kart. Bu golü de geçersiz sayıyorum. Nevşehir'e serbest vuruş verdim. Bence doğru bir...
Tuh lan, yanlış oyuncuya vermişiz kartı.
Yazık kafana.
İkinci yarıya başladık arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Ortalık sakin gibi, şu anlık bir sıkıntı yok. Oho, top benim yanımdaydı. Bir anda buraya gitti, bir şeyler oldu. İzleyelim pozisyonu. Evet, adam topu aldı. Sana ne oldu anasını satayım? Keskin nişancıyla mı vurdular seni ya? Burada bir şey yok oğlum. Hakem aldatmaya yönelik pozisyon. Devam. Bu pozisyonu avantajı oynatıyorum. Devam.
Bizi bitirdin be.
Abi çıldıracağım, benim kararlarıma niye kötü diyor bu? Ya çıldıracağım böyle pozisyonlara. Yuh yuh yuh. Öyle bir giriş mi var ya? Sana direkt kırmızı kart veriyorum oğlum. Sportmenlik dışı bir hareket yaptın. Zaten diğerlerinin de bir suçu yok. Burada Kırşehirli oyuncuya serbest vuruş vereceğiz. Oğlum adamlar gol de attı bu arada lan. Ne yaptık biz? Yanlış bir karar verdik herhalde var ya, adamlar öne geçirdik bildiğin. Yine sattık maçı.
İyi halt ettin.
Oğlum bana fazla fazla para vermeleri lazım. Ben maçları satıyorum diye ya. Neyse maç bitti. Ya ben çok fazla hata yapmaya başladım ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane hata. Ben hakemliği bırakıyorum ya, yeter. Daha fazla ısrar edersem hakem olmaya taraftar benim ağzıma sıçacak.
Düzeleceğiz inşallah be.
Evet arkadaşlar, Allah'a emanet yönettiğimiz maçlarda 3, 6, 7 tane maçımız kalmış. Son maçımızda Beşiktaş ve Fenerbahçe ile. Oo, fena bir derbi var, fena bir derbi. Ülke kupasıymış. Evet, düdüğümle birlikte maçı başlattım arkadaşlar. Tokat Spor'la Muş Spor karşı karşıya geldi. Çok sakin bir maç olsun istiyoruz. Bir şeyler oldu şurada. Bir dakika dur, bir şeyler oldu şurada. Pozisyon. Oha! Adam tekmeye kafa attı anasını satayım. Bu adam kesin ölmüştür ya. Bunu götürün bir suratına su falan çalın oğlum. <laughs> Böyle pozisyon mu olur? Tokatlı oyuncu, yaptığın hareket çok kötüydü. Sana şimdi kırmızı kart mı versem, sarı kart mı versem? Sana sarı vereyim ya. Adam görmeden bilmeden yaptı şimdi abi. Bu adam da haklı. Burada da Muşlu oyuncuya serbest vuruş vereceğim. Lan nasıl oğlum, ben mal mıyım lan, nasıl oluyor böyle bir şey?
Abi ben anlamadım.
Çok kötü kararlar vermeye başladık arkadaşlar. Verdiğim kararlarda ben de artık şüphe etmeye başladım yani. Nasıl oluyor anlamıyorum yani. Oğlum orada adamın kafasına çarptı ya. Aha bir şeyler oldu. Kırmızı kartlık mıydı anlamadım yani. Neyse dur bakayım. Bir pozisyon daha geldi. Adam eliyle iteklemiş, göğsüyle topu almış. Rovaşata vurmuş bir de. Ben hayatımda böyle topçu görmedim. Sen nesin be?
Halal olsun dayı oğlu.
Sana sarı kart veriyorum oğlum. Bu golü de iptal edeceğim bu arada. Muşlu oyuncuya serbest vuruş verdim. Sarı kart ya oğlum, kırmızı mı verecektim adama? Ne oldu lan? Yanlış karar mı verdik gene, ne yaptık anasını satayım? Adamlar gol attı. Artık verdiğim kararlarda ben de şüphe etmeye başladım. Aha yine bir faul daha oldu. Ne oldu? Orada bir şey oldu. Bir dakika. VAR'a gidebilir miyiz? Ben çok tehlikeli bir şey gördüm orada da. Şu açıdan bakarsak var ya, adamın ne yaptığını anlayabiliriz. Ananı arvadını bak bak bak. O adam top mu? Sen o adamın götüne kafa atıyorsun ya. Muşlu oyuncuya direkt kırmızı kart veriyorum. Sportmenlik dışı bir hareket olduğu için. Tokatlı oyuncuya da serbest vuruş veriyorum. Çok şükür ya. Çok şükür doğru bir karar sonunda ya. Allah'a gına gelmişti derken adamlar 1-1 yaptı. Verdiğim kararlardan dolayı adamlar öne geçti. Güzel. Hatamı telafi etmiş oldum. İyi iyi, berabere. Aha yine bir şeyler daha oldu. Ne oldu? İzleyelim bakalım pozisyonu. Adam güzel geçmiş. Ya adamlar top almıyor mu oğlum? Bence top alıyor. Burada bir şey yok. Ama yine de sana kırmızı kart vereceğim. Oyun böyle vermem istiyor oğlum. Ben ne verirsem vereyim sıkıntı. Bak al. Oyun böyle vermem istiyor. Normalde orada topa müdahale olması lazım derken. Aha.
Adamlar verdiğim karardan gitti gol attı. Öne geçtiler. Demek ki verdiğim kararlar çok önemli abi, baksana. Bu maç da bitti de bu maç da sıkıcıydı ya. Şuna bak oğlum, bütün kararlarım çok kötü olmaya başladı. Şuna bak, yine 4 tane kararım faul olmuş. İlla bana bu hakemliği bıraktıracaklar. İnşallah dövmezler beni ya. Evet, düdüğümle birlikte maç başladı arkadaşlar. Adil ve güzel bir maç olması dileğiyle demeden hemen faul oldu anasını satayım ya. Kim kime ne yaptı, ne oldu? Oha dur, pozisyonu göremedim. Ne kadar hızlı geçti oğlum o. VAR'a gidebilir miyiz? Bir pozisyon inceleyeyim ya. Şimdi ortadaki rakip oyuncu top almak için geliyor. Adamlar sağ sollu adamın ağzına sıçıyor. Şuna baksana, adam perişan olmuş. Perişan bir halde kafayı gözü dağıtmış. Şimdi ben burada sportmenlik dışı hareket yaptığınız için ikinize de kırmızı kart veriyorum. Çıkın gidin o artistik hareketleri dışarıda yapın hadi bakayım. Kırmızı kart nasıl doğru değildi? İkisi bir yaptı işte oğlum. Aa bu arada Edirne gol attı lan. Aa gene bir şeyler oldu. Ne oluyor, ne oluyor abisi? Tamam, pas vermiş. Güzel, adam geçiyormuş. Adam topa müdahale etti. Ya siz de her şeye faul istemeyin abi ya. Avantaj anasını satayım oyna. Lan nasıl avantaj? Aha adamlar gol attı lan.
Aha sıçtık.
Neyse durun bakayım arkadaşlar. Maçı bildiğin Edirne'ye satıyoruz ama yine de hakemlik yapmaya devam edeceğiz. Yine bir pozisyon olacak. Bak top buraya geldi ya, bir şeyler olacak orada. Ne olacak? Tamam devam ediyoruz. Topun üstünden atlamış. Adam da vurmuş. Gol. O nasıl falso? Ben ömrü hayatım boyunca böyle bir falso görmedim ya. Bu direkt gol abi. Bu direkt gol. Lan oğlum adam topa dokunmuyor. Nasıl gol değil ya?
Abi çıldıracağım, yemin ediyorum.
Ben anlamadım. Edirne'ye var ya acayip şekilde sattım şu an maçı. Çok kötü kararlar veriyorum şu an ya. Durun bakayım, bir faul daha oldu. İnceleyelim abi. Adam top almış, uzaklaştırmış. Ne var bu pozisyonda? Bu pozisyonda ben bir şey görmedim ama bunlar karı futbol oynadığı için buna mecbur sarı kart vereceğiz. Burada da Edirne'ye serbest vuruş verdim. Bak Allah'ım ya Rabbim, sarıyı da kabul etmedi. İlla kırmızı olacaktı değil mi? Neyse devam edelim abi. Doğru düzgün bir karar veremedik ama devam edeceğiz. Şuna bak şimdi bak. Bütün pozisyonlarda verdiğim kararların hepsi yanlış. Taraftar beni şuraya yatırıp becerse haklı. Vallahi haklı. Oo kupon falan oynayabiliyor muyuz lan? Dur bakayım arkadaşlar. Ali Beyköy ile Çayeli Spor'muş. Oğlum bas lan parayı. Minimum gol sayısı falan var lan. Ben kupon yapmayı da bilmiyorum ama. Bu maçta bir tane sarı kart olsun, bir tane kırmızı kart olsun, tamam mı? Bir tane de gol olsun. İnşallah güzel bir para alırız. 20 liraya kupon yaptım hadi. Bu maçı da ben yöneteceğim ya. Şimdi maçın içinden geçeceğim.
Vay şeytan vay.
Evet arkadaşlar maç başladı. Bu maçı benim adıma oynayacaksınız oğlum. Kupon yaptım. Kuponumu tutturmam lazım. Hadi bakayım. Bu maçta birinize sarı kart, birinize kırmızı kart vereceğiz. Ne oldu pozisyon? İnceleyelim bakalım. Geldim abisi. Bakalım pozisyonu, adam geçmiş. Anasını Yani şu hareket çok saygısızca.
Nasıl hey hey.
Acayip saygısızca. O yüzden Çayeli sporlu oyuncuya kırmızı kart verip güzel bir kırmızı kartla evine uğurluyoruz. Ali Beyköy sporlu oyuncuya da serbest vuruş verdik. Güzel, 10 numara bir karar verdik. Kırmızı kartın biri tuttu. Bizim kupondaki kırmızı kart tuttu. Güzel. Bir tane de gol kuponu vardı. Gol de tuttu. Şimdi bir tane sarı kart yapmamız lazım. Bir tane oyuncuya sarı kart verirsem ondan sonra kuponumuz olacak. Abi pozisyon oldu. Geldim geldim. Hissettim abi, içime doğdu. Tamam. Adam şutunu çekmiş.
Oha bu ne oğlum?
Vay babayın.
Yok ebesinin nikahı, böyle bir şey var mı lan? Şayelili oyuncuya kırmızı kartı ver lan, insan takım arkadaşına bunu yapar mı pas atmadı diye. Adam bayıldı anasını satayım. Adam öldü öldü bayılmadı. Sen dışarı çık git hadi ya. Çık git anasını satayım. Bu ne ya böyle? Hayatımda böyle dandik pozisyon görmedim ya. Kerem Aktürkoğlu'yla bir tane futbolcu vardı. Aynı onun pozisyonunda döndü iyice. İkinci yarıya başladık arkadaşlar. Bu arada sarı kart verme görevim hala duruyor değil mi? Dur şuradan keyfi birine sarı kart vereyim de. Kuponumuz tutsun anasını satayım ya. Aa pozisyon oldu. Dur bakayım ne olmuş? Adam top almış, güzel. Aynen öyle. Sarı kartlık pozisyon. Tam da ben onu diyecektim. Bu oyuncuya sarı kart verdim. Arkada Ali Beyköylü oyuncuya bir şey vermeyeceğiz. Buna da serbest vuruş vereyim hadi. Abi bak görüyor musun? Ben kupon için değil abi, pozisyon için yaptım bunu yani. Görüyorsun ya.
Aynen kardeşim.
Oh be, ben geriye yaslanıp izleyeceğim abi artık. Benim kupon tuttu. Maç umurumda değil artık ya. Maç da bitti zaten. <laughs> Neredeyse verdiğimiz kararların çoğu doğru. Bir tane hata yapmışız. Buna şükür abi, önceki maçlarda bir sürü hata yapıyorduk yani. Hayat yolculuğu diye bir şey gelmiş. Sırf denemek için kek yaptın, yanmadı. Hatta lezzetli bile oldu. Vay anasını lan, ben böyle şeyler yapmayı da bilmem ama yapmışız demek ki. Bu maçları ne kadar hızlı başlatıp ne kadar hızlı yönetirsek o kadar güzel bir keyifli maça yetişebiliriz arkadaşlar. Keyifli dediğim maç da kuştaş maçları olacak yani. Aa dur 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 dur, bir pozisyon oldu. Ne oldu? İzleyelim bakalım pozisyonu. Adam topu almış oradan, sarı kart. Şimdi sarı kart değil diyeceğim, bana bir ton laf yapacaklar. O yüzden sarı kart verdim, devam ettirdim. Abi avantaj desem bir şey diyorsunuz, onu desem onu diyorsunuz. Ben anlamadım sizi ya.
Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Maçları iyi yönetmem lazım. Sakin yönetelim. Aha gene bir şey olacak herhalde. Aha gene bir şey oldu orada. Gene bir şeyler oldu. İzleyelim bakalım, adam 10 numara çalımlarla geçmiş. Golünü atamamış. 60 mı atamamış mı? VAR'a gidebilir miyiz? Orada çok tehlikeli bir şeyler oldu. Ben çözemedim olayı. Şuradan farklı bir kamera açısı almak istedim de sadece ikinci açıyı alabiliriz de. Abi kaleci sanki içeride gibi duruyor bak. Kaleci bence içeride. Yok abi burada gol yok ya. Yok yok baksana. Abi bir dakika bir dakika. Tekrar VAR'a geldim de buradaki pozisyon golün olup olmaması değil. Şu arkadaki oyuncuya baksana. Sarılının içinden geçiyor. Ben bunu şimdi gördüm ya. Şu arkadaki oyuncunun sarısı varmış. Sana bir sarı daha vereyim de. Sen biraz da git dışarıda kaymaya devam et. Muşlu oyunculara da serbest vuruş vereceğiz. Tamam. Son anda kararları değiştirdik. Son anda doğru kararlar aldık arkadaşlar. Hata yapıyorduk ama yapmadık. İzleyelim bakalım. Topu kesin çizginin dışı. Penaltı. Buna hiçbir şey demeyeceğim. Direkt penaltı. Şu Kırşehirli oyuncunun da sarı kartı varmış. Sana bir sarı daha verdim oğlum. Zaten sen anlamışsın bak olayı penaltı olduğunu. Adam üzülüyor burada. Muşlu oyuncuya da penaltıyı veriyorum abi. Sana da penaltıyı verdim. Of çok doğru bir karar verdik. Muşlular öne geçti abi. Devam devam devam. Oynayın oğlum maçı. Bir de konuşmayı öğrenirsem çok iyi olacak. Oo, Kırşehirli oyunculara bak sen. Adamlar sinirlendi, maçı 1-1'e getirdi. Son dakika adamlar berabere bitirdi maçı. Güzel ya. İlk başta kötü kararlar aldık ama sonradan toparladık. İlk başta de doğruydu da beni çekemiyorlar işte. Kararlarımı çekemiyorlar.
Siktir lan.
Bak yine beni bir bilinmeyen numaradan arıyorlar. Hangi terbiyesiz o? Tokat takımına 2 adet sarı kart göster. Tokat'a değil de sizin takımına göstereceğim ben, beklesem. Böyle ahlaksız teklifler yapmayın oğlum bana. Evet, tam gaz devam, maçı başlattım arkadaşlar. Ağrılı'dan biri beni telefonla arayıp çok ahlaksız teklifler yaptı. O yüzden Ağrılı'ya çok kötü şeyler yapacağım demeden bir pozisyon geldi. Ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş? Hiçbir şey yok diyor. Bak ikisi de bir şey yok diyor. Ne olmuş olabilir acaba şimdi, ben de şüphelendim. Bence burada bir şey yok. Adam kendini yere atıyor ya. Avantaj. Abi Allah'ım ya Rabbim, şu aldığım kararlar nasıl kötü oluyor ya. Oğlum ben bu kadar kötü maç yönetirsem Beşiktaş'la Fener'in maçını nasıl yöneteceğim ya? Kesin Beşiktaş kazanır o maçta da var ya, izle şimdi. Aha bir pozisyon daha geldi. Ne olmuş? Direkt kırmızı kart. Direkt aa öyle yok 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 yok, gösteririm ben sana, yok yok. Çık lan dışarı. Öyle sportmenlik dışı hareketler yapamazsın abi burada. Benim maçımda adam akıllı oynayacaksınız. Geri zekalı, o da dışarı attı serbest vuruşu. Hadi oynayın bakalım oğlum. Dövüşmeden kavga etmeden oynayın demeden ikinci yarıya girdik arkadaşlar. İkinci yarı başladı. Devam devam, oynayın oynayın. Birazdan gene bir şeyler olur. Bir kavga mavga çıkmaya başlar. Bak bak bak, bir şeyler oldu gene. Ne oldu? Pozisyonu izleyelim bakalım. Evet, topa geliyorlarmış. Ne oldu anasını satayım? İkisi de birbiriyle sürtüştü de ben anlamadım. İkinize de sarı kart veriyorum lan. İkiniz de birbirinize omuz attınız. Biraz daha sakin oynayın şu topu. Ne öyle gavur gibi top oynuyorsunuz ya. Doğru bilmiş miyiz? Aa, Tokatlı faul yapmış demek ki bak. Tokat'tan iki doğruymuş, diğerleri yanlış dedi. Gene saçma salak kararlar vermeye başladık. Aha bir şeyler oluyor, gene bir şeyler oluyor. Top bir anda var ya buradan buraya ışınlandı lan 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 lan. Ananı arvadını, yetişemedik pozisyona, neyse. Ne yapayım oğlum, top bir anda oradan oraya uçuyor. Yetişemem tabii ki. Son saniyeler demeye kalmadan maç bitti bu arada arkadaşlar. Evet. Bir hata, iki hata, üç tane hata yapmışız. Son pozisyonu da kaçırmışız. Bir hakem ben miyim anasını? Bir sürü hakem var. Benim bakacağım ama bir de diğerleri baksaydı. Hayat yolculuğu. Yaşlı bir kadının karşıdan karşıya geçmesine yardım ettin. Lan ne kadar hayırseverim ben ya. Evet arkadaşlar, beklenen o an geldi. Beşiktaş ve Fenerbahçe maçını yöneteceğiz şimdi. Ulan inşallah bir kavga falan çıkar da biraz izler keyifleniriz ya şöyle. Evet arkadaşlar, beklenen o maç geldi. Beklenen o maç geldi. Oynayın bakayım hadi oğlum. Bu maçı var ya çok iyi, çok adaletli şekilde yönetmem lazım. Zaten güzel de para var cebimde. Varı falan 10 numara kullanabiliriz derken bir pozisyon oldu lan. Aha pozisyona geldim. İzleyelim bakalım ne olmuş. Oo, çok kötü bir pozisyon. Burada Fenerbahçeli oyuncuya kasten yaptığı hareketten dolayı sarı kart mı versek buna, kırmızı kart mı? Yani topa da müdahale ediyor şimdi. Buna sarı kart vereceğim. Burada da serbest vuruş var ha, penaltı yok. Serbest vuruş var. Aa, Beşiktaş'ın hakkını yedik. Tüh. Ama arkadaşlar bana sakın tepki göstermeyin. Gerçekten bilerek yapmadım ya. Yani o kadar da dikkat ettim nasıl neye verebiliriz diye, olmadı. Gol. Burada bir şey yok. Neye şey yapacağım yani ben burayı ne için? Oğlum burada bir şey yok ki. Gol bu. Gol. Direkt gol yani. Fenerbahçe gol attı.
Çok şükür yarabbim.
Evet güzel. Fenerbahçe öne geçti. Helal olsun Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe 10 numara öne geçti. Oha, devre arası geldi. İkinci yarı daha güzel yöneteceğiz. Bekleyin. Pozisyonun birinde Beşiktaş'ın hakkını yedik ama olur öyle şeyler yani. İnsanlık hatası. Benim de hatalarım olabilir yani. Beni yadırgamayın.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin.
Bir pozisyon daha geldi. Ne oldu izleyelim bakalım. Of.
Fenerbahçeli futbolcuya bak. O nasıl giriş oğlum öyle lan? Yavaş olsanız lan. Buradan bir VAR'a gidelim bakalım. Farklı bir açıdan pozisyonu inceleyelim. Top geliyor. Adam tam alacak zaman adamın ayağına vuruyor mu? Bence direkt topa vuruyor da adamın da içinden geçiyor anasını satayım ya. Bu da kime benziyor? Çağlar'a mı benziyor lan? Çağlar da şimdi böyle girebilir mi? Girebilir. Tam o vibe'ı verdi bana yani. Abi burada Fenerbahçeli oyuncuya sarı kart vereceğim. Çok tehlikeli hareket yaptığı için. Yani burada da Beşiktaş'a serbest vuruş versek mi? Vereyim lan hadi serbest vuruş. Ha bak serbest vuruşmuş zaten. Doğru tamam. Lan tüh ya. Tüh ya. Beşiktaş beraberliği yakaladı. Helal olsun Beşiktaş'a. Oynuyor atıyor adamlar. 1-1 şu an skor arkadaşlar. Aha yine bir pozisyon daha geldi. İzleyelim bakalım. Ya Çağlar, niye insanlara böyle hareketler yapıyorsun sen ya? Çağlar'a bir sarı daha vereceğim abi. Çok kötü hareketler yapıyor. Beşiktaş'a da serbest vuruş verdim. Doğru karar verdik. Fenerbahçe'de bir sürü sarı kartlı oyuncu var anasını. Adamlar şimdi gol atacak bak. Ananı arvadını al. Çağlar böyle oynamaya devam ederse biz daha çok yeriz arkadaşlar. 2-1 oldu. Fenerbahçe gol atacak mı? Atın artık. Atın bir tane gol. Ağzınıza tüküreyim sizin. Abi gerçek hayatta kupa kazanamıyoruz. Burada da kupa kazanamıyoruz ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya ligi tamamlasam ne yazar ya? Fenerbahçe'ye bir kupa kazandıramadık oğlum ya. Allah Allah. Neyse ikinci lige yükseldik bu arada arkadaşlar. Güzel. Bize birkaç tane ödül falan verecek galiba. Ver abi ver. O kadar iş yapıyoruz anasını satayım. Gidiyorsunuz 100 lira para veriyorsunuz ya. Gerçekten ayıp. İnsanın saygısı olur biraz hakemlere. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte hakem olmaya çalıştık ama bence olamadık. Bugün acayip kötüydük. Ben kendimi beğenmedim. Taraftardan dayak yemediğime şükrediyorum ve hakemliği bırakıyorum. Hakemlik kariyerim bu kadar yeter. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.